Geçtiğimiz yıl Temmuz ayında başlayan ve haftalarca süren orman yangınlarında binlerce hektarlık alan küle döndü. Türkiye'nin ciğerleri yandı. Orman Genel Müdürlüğü ise yeni yılda önlemleri arttırmak yerine orman yangınları ile mücadele için ayırdığı bütçesini azalttı.
Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı ormanın, ağacın, yeşilin düşmanı bir iktidardır.
Orman Genel Müdürlüğü'nün 2022 yılı performans raporuna göre geçen yıl orman yangınları ile mücadelede toplam 8 milyar 190 milyon TL harcandı. Bu yıl ise yangınlarla mücadele için 5 milyar 407 milyon TL harcanacağı belirtildi. CHP Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç duruma tepki gösterdi.
Yani diyorlar ki orman yangını mı var? Yansın, yansın, devam etsin diyorlar. Yangın söndürmeyi akıllarının ucundan dahi geçirmiyorlar. Ona yönelik herhangi bir yatırım yapmıyorlar. Bütçeye de almıyorlar.
2021'de tam 139.503 hektarlık alan küle döndü. Buna karşın sadece 35.372 hektarlık alan ağaçlandırıldı. Daha fazla alanın ağaçlandırılması gerekirken o yanan alanın sadece üçte biri oranında ağaçlandırma yapıldı. Ve önümüzdeki yıllarda ağaçlandırma yapılacak alanlar daha da azaltılacak.
Envanterimizde bizim yangın söndürme uçağımız yok. Envanterimizde yangın söndürme helikopterimiz yok. Bu ezelden beri de böyle, ancak biz ihaleye çıkıyoruz.
Öte yandan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak Havacılık Dairesi Başkanlığı kuruldu. Başkanlık, orman yangınlarıyla mücadele havacılık hizmetlerini yürütecek. Tarım ve Orman Bakanlığı verilerine göre orman yangınlarına müdahalede 2021'de 3 uçak ve 39 helikopter kiralandı. Bu yıl içinse Savunma Sanayi Başkanlığı uçak kiralamak için ihaleye çıktı.